Biraz ilimli üniversitede böyle kitap yaladı mı? Bak ne diyor? Rabbani alimlerden bilgi almak, onlara itaat etmek, onlara karşı alçak gönüllü davranmak istememek. Birçok kimsede görülen bunları büyüklüklerine yedirmemek şeklinde bir kapsam içindedir. Ben birçok mesela doktor arkadaşına gördüm. Dediler ki sen dediler sen kafanı satmışsın ya. Ne oldu dedim. Ya bu kadar tıp kitabı okumuşsun. Açarsın Kur'an'ı, hadisleri öğrenirsin. Sen niye hocaların dizinin dibine gittin? Sen aklını sattın dediler. Uzun süre alay ettiler. Ya dediler bu adamda akıl yok. Ha? Aklını satmış. Biz dediler, biz de dini biliyoruz. Açıyoruz, öğreniyoruz. Bizim hiçbir hocaya ihtiyacımız. Hatta ben şunu işittim. İmam Azam, İmam Şafii rahmetullah onlardan söz edince ya ne ya onlar ya onlar. Bir kitap için nerelere gidiyorlardı. Şimdi internette bütün bilgiler önüne. Ben onlardan daha çok şey biliyorum. Ama iki rekat da sünnet kılamazlar söylesen. İhlasla Kevser'i bir oku desen kaç tane hata çıkar. Mealini ver desen, tefsirini ver desen onu da bilmez ama büyüklenmeye gelince hani profesör olmuş şimdi ne yapsın adam yani.